Bu konuyu siz de hiç düşünüyor musunuz? Dünyada aşırı lüks tüketim gerçekten dikkat çekici bir noktaya geldi. Yani bir yandan insanların hayatta kalma mücadelesi verirken diğer tarafta lüks tüketim neredeyse sınır tanımıyor. Bu beni her zaman düşündüren bir şey oldu. Geçenlerde altın kaplama telefonların fiyatlarını gördüm. Sadece telefon değil, aslında bunlar bir statü sembolü haline gelmiş. O telefonla konuşurken bir yanda elektriği olmayan, suyu olmayan yerlerde yaşayan insanlar var. İşte bu uçurum her geçen gün biraz daha derinleşiyor. Mesela 1 milyon dolarlık arabalar. Bugün bir kişinin arabasına harcadığı para bir ülkedeki bir ailenin yıllık gelirinden fazla olabiliyor. Ve bu arabaların çoğu sahiplerinin sadece prestij meselesi için aldıkları araçlar. Benim içinse bu sadece bir gösteriş. Bazen bunu nasıl düşündüğümü sorguluyorum. Zaten hani ben de kendimi eskiden belirli şeylere sahip olmaya odaklanmıştım ama zamanla fark ettim ki asıl önemli olan içsel huzur ve buna ulaşmak. Tabii ki herkesin tercihi farklı ama aşırıya kaçan bir gösteriş bazen daha çok tüketmeye yönelik bir hırs oluyor. Ve bir de öyle bir lüks var ki mesela milyonlarca dolara sahip bir villa, dışarıdan bakınca o villanın içinde bir kişi yalnızca ya da birkaç kişilik bir hayat yaşıyor. Yani ne kadar çok varlık, o kadar çok yalnızlık. Benim gözlemlerime göre bir süre sonra insan daha çok sahip olma arzusuyla aslında gerçek mutluluğu ve huzuru kaybetmeye başlıyor. O kadar büyük bir uçurum var ki her iki tarafı da görüp hangisinde olmayı tercih edeceğimi düşündüm. Tabii ki her bireyin zevki farklı ama benim için daha sade, basit bir hayat ve kaliteli ilişkiler daha değerli. Fakat burada dikkatimi çeken bir şey daha var. Bu aşırı lüksle fakirlik arasındaki uçurum her geçen gün daha da derinleşiyor.